Günaydın, günaydın, günaydın. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Siz güzelim memleketimin güzel insanlarına bir günaydın demek istedim. Allahümme ahfızna. Allah'ım tüm Müslüman kardeşlerimizi koru. Allahümme erzikna. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getir. Rızkını bol eyle. Allahümme işfine. Rabbül Alemin herkese şifa versin. Hastalarımıza şifa versin ya Rabbel Alemin. Tüm merhumlarımızın mekanı cennet olsun. Şehitlerimizi buradan saygıyla selamlıyoruz. Allah tüm Müslüman kardeşlerimizi, tüm merhumlarımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah Rabbel Alemin. Dünyadaki gördüğünüz gibi duyuyorsunuz, televizyonda izliyorsunuz. Bu savaşlar bir an önce bitsin. Müslümanlara zulüm yapılıyor. Ramazan geliyor. Allah'ım tüm Müslüman kardeşlerimizi de koruyasın. Hiç kimseye zarar ziyan vermesin. Herkese hayırlı evlat nasip eylesin ya Rabbi amin. Çocuklarımıza dinini, imanını, Kur'an'ını öğretmeyi nasip eylesin her anne babaya. Bir evladın anneye babaya hayrı olmazsa ne devletine ne büyüğüne hiç kimseye faydası olmaz. Allah herkese hayırlı evlat nasip eylesin. Bir evlat anne babaya hayırlıysa büyüğüne de devletine de herkese saygılı olur. Allah polisimizi, askerimizi korusun. Bizler başımızı yastığa rahat koyup yatabiliyorsak devletimizin ayakta olmasından, bayrağımızın dalgalanmasından, ezanımızın okunmasından şükürler olsun. Allah devletimizi, bayrağımızı, polisimizi, askerimizi, ezanımızı eksik eylemesin ya Rabbi. Amin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı yeni haftalar diliyorum. Tüm herkese, kardeşlerimize, herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanet olun saygıdeğer dostlarım.